Güzel bir şey belediyenin böyle bir şey, böyle bir organizasyon düzenlemesi. Ben teleferikte oturuyorum normalde ama hem maaş hem e, iş güvencesi olsun. Duyduğum için buraya geldim. Başvuru yaptım. Umarım olumlu sonuçlanır. Belediye başkanına teşekkür ederiz böyle bir düzenleme yaptığı için.
İş imkanı olmayanlar için çok güzel bir etkinlik. Hani o yüzden şu an gayet güzel. Böyle bir e, kolektif kariyer merkezinin kurulması, işsizler için özellikle gayet güzel.
Sayın Mustafa Başkanımız Sayın Mustafa Işık Bey'in katkılarıyla bugün istihdam buluşması yaptık. Gürsulu vatandaşlarla bir araya geldik. İş yerimiz İSKO'da arkadaşlarımızı kazandırmak, çalıştırmak üzere bugün buradayız.